Efendim, iyi pazarlar diyelim. Ee, on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Sağ ol. Şimdi öncelikle on dokuz Mayıs bayramı nedeniyle gençlerimizin bayramını kutluyorum. Ve biz dün çok büyük etkinlikler yaptık Hendek'te. Ve etkinliklerimiz devam ediyor. Bugün Dikmen Tepe'de ve Çiğdem Yayla'da, Dikmen Tepe'den Çiğdem Yayla'ya doğru geceleyin dün geçen dağcılarımız var. Yağmura da yakalandılar ve çadır attılar. Bugün de inşallah Çiğdem Yaylası'ndan Kerem Ali Dağı, Kerem Ali Dağı'na ve Kerem Ali'deki göle geçerek oradan da bugün buraya gelecekler ve bugün akşamleyin onları Türkiye'nin değişik yerlerine göndereceğiz.
Evet. Dağcıları ziyaret edebilme şansı buldunuz mu efendim?
Dağcıları bu akşam çıkacaktım ama çıkamadım.
Evet.
Ee, düğünler, nikahlar vardı akşamleyin <laughs> gençlerle alakalı.
Evet.
Söz vermiştim. Ondan dolayı çıkamadım ama devamlı haberdarım. Yani çok
Yürüyerek gidip yürüyerek mi geliyorlar efendim buradan?
tabii yürüyerek.
Evet.
Hendek'ten değil tabii. Dikmen köyünden, Dikmen köyünden yaklaşık hemen hemen altmış kilometrelik bir alanı yürüyecekler yani.
Yaklaşık iki yüz kişi civarında. Evet. Saat üç gibi de burada olacaklar değil mi efendim? Karşılamada olacak mısınız?
dört beş gibi tabii burada olacağız inşallah.
İnşallah biz de olacağız. Peki başkanım, bayramınız kutlu olsun diyoruz.
Birlikte olacağız. Çok teşekkür ederim ben de.
Nice güzel önümüzdeki sene o fevkalade düşündüğünüz bayramı da yine birlikte kutlama umuduyla teşekkür ediyoruz.
Evet, biz de çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Sağ olun başkanım.
İsmim Yunus.
Pikniğe geldik zaten.
Ee, Sakarya'da oturuyorum.
Hı hı.
seksen altıdan beri Sakarya'dayım.
Ne iş yapıyoruz?
Sakarya'da ee, açık göz.
Yunus Bey, soyadınız da vardır herhalde. Evet.
<laughs> Daha sen olsun diye soyadı söylemek istedim. <laughs> Ee, çalışıyorum. Ege Profil'e ait bir firma.
Hı hı.
İzmit'te firmamız. Daha önce Sakarya'daydı. Firma taşınca oraya İzmit'e gidip geliyoruz. İkametimiz Sakarya.
Nedir bugün burada bulunma sebebiniz nedir efendim?
Şimdi Hendek Belediyesi'nin organize ettiği bu ikinci şenlikmiş bildiğim kadarıyla bir yürüyüş şenliği vardı.
Hı hı.
Biz de bu daha öncekine katılanlar arkadaşlarım vasıtasıyla e, davet edildik. Biz de davete icabet e, sünnettir diye düşünüp e, icabet ettik.
Gece nerede kaldınız?
İlk gün biraz bayağı yorucu oldu. E, on sekiz kilometre kadar bir şey yürüdük.
Hı hı.
İşte Dikman Yaylası'nı geçtik, zirveye çıktık. Zirveye çıktıktan sonra Çiğdem Yaylası'na geldik. Orada konakladık. Geceledik. Tabii yağmuru oldu, güneşi oldu. Ee, ondan sonra hastalananlar oldu, hastalananlar.
Hastalananlar oldu. Nedir hastalanma çeşitleri, sebepleri nedir efendim?
Şimdi daha çok hazırlıksız gelen arkadaşlar vardı.
Üşümek mi?
Ee, üşümek, işte ayakkabıları uygun olmayan ve şey uygun olmayan. Tabii tecrübesiz olup e, e, nasıl diyeyim, aşırı terlemeyle onu kontrol edemeyip rahatsızlananlar da oldu herhalde bildiğim kadarıyla. Çünkü bir grupta
Peki siz de dağda olmayıp burada olduğunuza göre siz de mi rahatsızsınız?
Yok, biz rahatsız, ben rahatsız değilim. Benim iki tane arkadaşım rahatsızlandı. Biz ekip olarak geldik.
Hı hı.
Ekip olarak dönelim diye karar aldık kendi aramızda.
Anladım. Aynı ekip misiniz tamamınız?
Yok, biz e, e, Kamil abimiz var. İki arkadaşımız daha var.
Anladım.
Bir de orada bir arkadaşımız var.
Evet.
E, toplam altı kişiyiz biz. E, Üçümüz, dördümüz aynı firmadan. E, diğeri bir yine ahbabımız, öbürü de diğer e, arkadaşımızın kardeşi, toplam altı. İki kişi rahatsızlanınca biz bırakmayalım dedim.
Kaçı? İkisi.
Yani yolda kalmasın.
Evet.
Onlar bu zevki yaşayamayacaklarsa biz de biz de dönelim dedik.
Biz de dönelim dediniz. Peki, teşekkür ediyoruz.
Yoksa amacımız turu tamamen tamamlamaktı.
Teşekkür ediyoruz. Evet.
E, tecrübe oldu. Bir dahasına katılır mısınız diye sorarsanız inşallah.
İnşallah. Geçmiş olsun.
Niyetimiz var, yani katılacağız. Sağ olun.
Siz de dağcı mısınız efendim?
Evet, ben eğitimli dağcıyım aslında.
Hı hı.
Yeni başladım Ocak'ta. Bursa'dan geldim. Eğitimli dağcı olmama rağmen coğrafyayı bilmiyorum. Ayrıntılı bilgi de verilmediği için araç gereç eksikliğinden birazcık fire verdik.
Evet. Yenik düştük öyle mi efendim? Evet.
Benim arkadaşlarım devam ettiler. Ben geri dönmek istedim. Çünkü Bursa'ya da döneceğim.
Geçmiş olsun.
Yani şu an iyiyim. Coğrafyayı gördüm, tanıdım. Çok hoşuma da gitti. Hani cennet, burada bir cennet var diyebilirim. Yaylalar çok güzel. E, yaylalara hiç gitmemiştim. Yaylanın e, havasını solumak. Sabah beşte kalktım ve ortamda gezindim. O çadır kurmak, insanlarla onu paylaşmak, o doğayı. E, sonra e, ne bileyim, yağmur yağdı. Hesapta olmayan bir takım coğrafi şartlar olduğundan biraz parkurumuz uzadı. Deneyimsiz arkadaşlar da daha önceden eğitim almadığı için en azından bir gün önceden bir takım bilgiler verilseydi, bir takım e, fazla götürseydik de biz onlara verseydik.
Evet.
Giysilerim benim hiç kuru kalmadı. Bir tek üstündekiler kaldı. Dönmek zorunda kaldım.
Neyse, seneye tedbirli olursunuz.
Tabii inşallah.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Başkanım, dağcılar e, gördüğünüz gibi rahatsızlanmış. Siz de onları ziyarete geçmiş olsuna geldiniz.
Yani bu çok güzel bir anı yani. Bu rahatsızlanmadan yani şey nedir, unutulmayacak anı olur yani.
Kesinlikle, kesinlikle. <laughs> İşin içinde o da olmalı. <laughs> Evet, evet, evet.
Bu önemli bir şey yani.
Tabii ki, tabii ki. Ee, organizasyonla ilgili sorun yok şeklinde ama işte e, doğa koşullarına e, biraz yenik düştük diyorlar. <laughs> Evet.
Yani bunu bilerek geldiler bir kere.
<laughs> Tabii.
<laughs> Bunun zevki de orada olsa gerek.
Gülü, gülü, gülü seven dikenine katlanacak diye.
Şimdi bunlar bir de karda yürüyorlar.
<laughs> Evet.
Yağmurda yürüdüler. Güneşli havada yürümek kadar.
Halen kar var değil mi efendim oralarda?
Var tabii.
Evet, evet.
Yani karlı ortamlardan geçtiler herhalde. Kar gördünüz değil mi?
Bir miktar kar gördük, evet.
Evet, karlar. Dağcılarımıza teşekkür ediyoruz. Bu organizasyonda on dokuz Mayıs olması münasebetiyle başlatmış olduğumuz bu anlamlı günde sabahleyin Atatürk Anıtı'na kadar şehir merkezinden hep birlikte yürüdük. Ve orada saygı duruşundan sonra Gençlik Bayramı günü ve bizim Dikmen Tepesi'nden öncelikle Büyük Çimen, Kaymakdere, Beşoluk Yaylaları ve arkasından Çiğdem Yaylası'nda çadır attılar. Yani çok güzel bir etkinlik oldu.
Evet.
Tabii bunun yanında yağmurda ıslananlar Ve tedbirsiz olanlar bundan sonra daha tedbirli gelecekler <laughs> demektir.
Tabii. Bu arada tabii doğal olarak hanımların hemen çiçekler dikkatini çekmiş. Or- orada <laughs> bir çiçek türünden söz ediyorlar.
Yani e, tabii ki şimdi orada Mayıs çiçeği denilen çiçekler var.
Ne olduğunu sizler biliyor musunuz acaba?
Gül gibi açıyor başkanım aynı.
Mayıs, evet. Pembe olan çiçekler var. Kır çiçekleri var ayrı.
Ters hali de gördük.
Bir de kardelenler var orada. Yani karı böyle delip çıkan
Hı hı.
O güzel.
kardelenler var.
E,
Dedikleri o olabilir mi?
Çokça var. Evet.
Kardelendir muhtemelen, değil mi efendim?
Yani evet.
Evet.
Şimdi işin özüne baktığımız zaman bizim orada bir de yaylanın çam ağaçlarının kokularının içerisinden geçtiler. İlk defa kokularını duydukları şimşir ağaçları var ki onların da çok ayrı bir kokuları var. O kokuları, o lezzetleri alarak gittiklerine inanıyorum ben.
Yusuf Aydın, e, Hendek Dağcılık hem Sakarya'da hem de Hendek'te görevliyim. Hendek'te Dağcılık Kulübü'nde görevliyim. Daha yeni kurduk kulübümüzü. E, Hendek'te görevliyim. Başkanımızla birlikte bu işi yürütüyoruz. İşte ikinci Sakarya Dağcılık Şenliği'ni gerçekleştirdik şu anda.
Ne kadar oldu kuruldu Hendek Dağcılık?
Hendek'te daha kurulalı yeni, yaklaşık bir buçuk ay falan oldu. E, faaliyetleri şu anda yürütüyoruz ama yani çok fazla sporcumuz olmadığından dolayı Hendek'te e, ben ve Hakut'ta görevli Harun Bey olsun, Yakup Bey olsun, birkaç tane daha Hakut'ta görevli arkadaşlarımız geliyor. Onlarla birlikte gidiyoruz faaliyetlere.
Öğrenci misiniz?
Yok, öğrencilerim, çalışıyorum.
Hendeklisiniz.
Hendek'teyim, ha? Hendek'te oturuyorum.
Kenan Hazar ben, Sakarya Dağcılar Topluluğu Başkanıyım. Sakarya Dağcılar Topluluğu Sakarya'da dağcılık e, kolu olan dört kulübün toplanmasından oluşuyor. Dağcılık İl Temsilciliği ile birlikte çalışıyor. Şu an e, vekaleten Dağcılık Temsil, İl Temsilciliğine de ben bakıyorum. İki yıldır e, dışarıdaki arkadaşların teşvikiyle Sakarya'nın yaylalarını göstermek maksadıyla Sakarya Dağcılık Şenliği düzenlemeye başladık. Geçen yıl Taraklı e, ve Akyazı yaylalarını gezdik. Bu sene de Hendek'i seçtik. Hendek'te biliyorsunuz yayla açısından çok zengin. E, güzelliği Karadeniz yaylalarından eksik olmayan, hatta belki daha güzel olan, en önemlisi İstanbul'a yakın olan bu yaylaları dağcı arkadaşlarımız görsün istedik. Ve bu amaçla bir şenlik yapmak üzere yola çıktık. Bu faaliyette e, İstanbul'dan, İzmit'ten, Bursa'dan, Ankara'dan e, hatırlayabildiğim kadarıyla katılımcılarımız oldu.
Katılımcılar oldu. Kaç kişi takriben? Yaklaşık kaç kişi civarındayız?
seksen iki kişiydik. Yukarıda seksen iki kişiydik.
Kaç gece kaldınız orada?
İki, bir gece burada kaldık. Ee, birinci kampımızı Salmandere'de atmayı planlıyorduk ama o şekilde olmadı. Birinci gece burada kaldık. İkinci gece de e, şehir içinde spor salonunda kaldık.
Burada derken şehir içinde mi kaldınız? Hı hı.
Spor salonunda. İkinci gece e, Çiğdem Yaylası'nda kaldık.
Birinci günkü yürüyüşün sonunda ulaştık Çiğdem Yaylası'na. Dikmen Köyü'nden başlayıp Dikmen Zirvesi, Beşoluk Yaylası ve ardından Çiğdem Yaylası'na ulaştık. Çiğdem Yaylası'na kampımızı attık.
Anlamında gitmiştin.
Geceyi eğlence anlamında e, sağ olsun başkanımız Kemençeci Yasin e, arkadaşımızı yolladı.
Neler yaptınız?
E, o bize bir kemençe dinletisi yaptı. Gerçekten güzel oldu. Arkadaşlarla horon tepildi.
Japonlara bile horon teptirmişsiniz, değil mi?
Evet, Japon bir misafirimiz vardı.
Türkçe, evet.
Eğlen iyiydi gece.
Havai fişekler mi atıldı?
Evet, başkanımız yollamış, havai fişekler atıldı. Ama tabii bizim için asıl önemli olan oradaki kemençe. Ee, şimdi yayla deyince akla Karadeniz gelir.
Hı hı.
Ee, Karadeniz eğlenceleri gelir ama buradaki yaylalar ve bu yaylada da kemençenin olması bizim hepimizi Karadeniz'e kadar gitmiş kadar yaptı. Bir Karadeniz'e gittik geldik. Yaylalara da e, yağmurdan şikayetçi değiliz. Çünkü yağmur Karadeniz havasını tamamen tatmamızı sağladı. Sisler, e, hafif ıslaklık Karadeniz'in bu kaçınılmaz özelliği ki burası da Karadeniz bölgesinin başlangıcı. Güzel bir etkinlik oldu. Arkadaşları görüyorsunuz memnunlar, şikayetçi olan yok.
Evet.
E,
Seneye yönelik düşünceler var mı burayla ilgili?
bizim e, her yıl bu şenliği yapacağız.
Ya da seneye nerede yapacaksınız?
Her yıl yapacağız.
Her yıl yaptığınıza göre.
Yalnız biz bu sene planladığımız kadar yürüyemedik.
Hı hı.
Kındıra Yaylası, Tırım Tırım Yaylası, e, Çamlıca Göleti, Kerem Ali Yaylası, Kerem Ali Türbe'nin olduğu yer. Bu bölgeler planın dışında kaldı. Daha doğrusu gerçekleştiremedik. Seneye, belki de seneye, öbür seneye ama bir şekilde bu yaylaları bir daha arkadaşlara gezdireceğiz. Başkanımızın misafirperverliğinden çok memnunuz. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar da herkes e, aynı şeyi dile getiriyor. Yani biz de bu misafirperver karşısında bir kere daha buraya gelip buranın tanıtımı için elimizden geleni yapmak arzusundayız.
Peki. Merhaba.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. O kadar biliyor değil mi efendim?
Öğretmişler.
Evet.
<laughs> Ee, arkadaş Japonya'dan geliyor.
<laughs> Nereli arkadaşımız?
Ee, bir seneliğine bir seyahate çıkmış.
Hı hı.
Ee, Çin, Özbekistan, Kırgızistan, e, İran ve en sonunda Türkiye, Artvin üzerinden Türkiye'ye gelerek bisiklette yolculuk yapıyor arkadaşımız.
Hı hı.
Bir sene boyunca sürecek, on aydır yoldaymış. I'm explaining about your journey. Ee, e, nasıl karşılaştı aslında Ramazan Bey biliyor.
Sizlerle nasıl bir vesileyle karşılaştı?
Nasıl karşılaştınız siz?
Bizim bulunduğumuz bölgede yoldan geçiyordu. Ben kendisini durdurdum. Ee, üç dört gündür bizde misafir şu anda. Böyle bir etkinlik etkinliğimizin olduğunu bahset, olduğundan bahsettim. O da ee, sağ olsun kabul etti. Ee, bir hendek molası vermiş olduk. Yani dağcılık noktasında bir hendek molası vermiş olduk.
Evet. Peki. Peki e, dağcılık var mıymış yaşamında?
Ee, biz konuşmuştuk bu arada, o yüzden şimdi bunları söylüyorum.
Hı hı.
Daha önceden e, Yani küçük çaplı kamp e, ve e, kendi ülkesinde birkaç dağ çıkmıştı olduğunu söyledi. E, ama onun dışında da çok profesyonel bir şekilde de uğraşmıyormuş dağcılıkla anlattığı kadarıyla.
Hı hı. İlk defa bir profesyonel anlamda dağcılığı burada mı yaşadı?
Evet. Evet. Ve şey, evet.
Evet.
Öyle söyledi.
Peki kendisi horon da tepmiş orada. Karadeniz havalarını oynamış.
Kolbastıyı falan da öğretmişler <laughs> Artvin taraflarında.
Çok iyi, çok iyi. Peki e, izlenimleri nelerdir? Kısaca bize bir görüş aktarsın.
Uh, Tetsu, what do you think about uh, Hendek right now? After that festival, what do you think about?
Uh, so I'm glad so because so join uh, this uh, good group and uh, I'm looking for so detail Hendek, so town and mountains. Uh, so I'm glad.
Ee, şöyle söylüyor, burada ve bu grupla olmaktan çok memnun kaldığını söylüyor. Ve hani şey, şehri bu kadar görmekten çok mutlu olduğunu söylüyor ve dağları, doğal çevreyi bu şekilde çok mutlu olduğunu söylüyor.
Bu yıl dört metre kar yağdı o gördüğünüz alanlarda. üç metre ile dört metre arasında karımız vardı. Ve yeşilimiz çok güzel, çimenlerimiz çok güzel, çiçeklerimiz çok güzel. Allah'ın gerçekten büyük nimet olarak vermiş olduğu bir bölgede yaşıyoruz. Bugün o gördüğünüz, gezdiğiniz dağlardan süzülerek denizlerden buhar olarak gökyüzüne çıkan ve yoğrulan tertemiz, leziz bir şekilde olan kar veya yağmur suyu olarak o gezdiğiniz dağlara inen yağmur suları o çimenlerde, o kokulu ağaçlardan Allah'ın hikmeti yerin altına doğru süzülüyor ve arıtılıyor. Tertemiz olarak gördüğünüz üzere buradaki pet şişeler var. Değişik değişik şişelerimiz sekiz tane su fabrikasıyla Türkiye'nin bütün illerinde Hendek'in suyuna rastlayabilirsiniz. Kardelenine, Aytaç'ına, Sakasına, Pınar'ına, Polsan'ına, Elmacık suyuna, hayat suyuna varıncaya kadar değişik sularla bugün Avrupa'ya uçağa bindiğiniz zaman Hendek suyunu içecek olduğunuz bir bölgede yürüyüş yaptınız. Ve bu bölgenin kıymetini, değerini daha sonra anlarsınız. Suları içerken bu suların çıktığı dağların üzerinde ben yürüdüm deme şansınız var. Hepiniz Hendek'e hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu Hendek'te insanlarla ayrılın. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.